KOCAELİSPOR yöneticisi Ekrem Can, zatürre nedeniyle geçen hafta tedavi altına alındı. Hastaneye yatırılan iş insanı, evli ve iki çocuk babası Ekrem Can, bugün sabah saatlerinde hastanede yaşamını yitirdi. Kentin sevilen isimlerinden olan Ekrem Can'ın vefatını KOCAELİSPOR yöneticisi Veli Başkurt, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla duyurdu. Ekrem Can'ın cenazesine Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın, AK Parti MKYK üyesi İlyas Şeker, AK Parti İl Başkanı Şahin Talus, Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili Harun Özgür Yıldızlı, KOCAELİSPOR Başkanı Engin Koyun, KOCAELİSPOR Teknik Direktörü Ertuğrul Sağlam, KOCAELİSPOR eski Teknik Direktörü Fırat Gül, Kocaeli Sporlu futbolcular ve çok sayıda aile yakını katılım sağladı. Ekrem Can'ın cenaze namazını abi Recep Can kıldırdı. Biz de TV41 ailesi olarak merhuma Allah'tan rahmet, ailesine başsağlığı diliyoruz.